Selamünaleyküm. Muhterem Sudurağı kasabamızın cami cemaatimiz ve kıymetli kardeşlerim. Yaklaşık geçtiğimiz cuma günden bu tarafa Yeşil Camimizde, halk tabiriyle Dikili Taş Camimizde, camimizin şadırvanını, ayakkabılık bölümünü, giriş bölümünü küçük dokunuşlar yaptık. Yapılması gerekiyor idi. Elimizden geldiği kadar en güzel şekliyle yapmaya gayret gösterdik. Ustalarımıza, emeği geçen kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Ellerinden gelenin en güzelini yapmaya çalıştılar. Ve bu manada başta kasabamızın esnaflarına, özellikle de kasabamızın genç kardeşlerimize ve cami cemaatimize çok teşekkür ediyorum. Maddi manevi bize vermiş oldukları katkılarından dolayı, desteklerinden dolayı Allah hepsinden razı olsun. Cenab-ı Hak kazançlarını bereketli eylesin. Bugün itibariyle inşallah camimizin işlemleri tamamlanmıştır. Yarın Allah nasip ederse sabah namazı itibariyle ibadete tekrar açılacaktır. Allah herkesten razı olsun.